bin dokuz yüz otuz bir doğumluyum. Aksaray, Aksaray Hanobası köyünde doğma, Ömer İbrahimoğlu Zeynep'ten olan Mehmet Acar ismindeyim. Şimdi bin dokuz yüz elli ikide askere çağrıldım. İşte görevde, şeyde nöbetteydim, çağrıldım. Alayın yazıhanesinde bizi e, kuraya tuttular. Kurada Kore e, şeyim çıktı. Ondan sonra bizim işte o bizi götürecek gemi e, İzmir'e e, Yunan askerini almış bin kişi, dört bin beş yüz kişi de biz oradan bir şeyde Alsancak Meydanı'nda İzmir'den bindik. Bayağı kırk yedi gün yolculuk yaptık. Ama bu geminin içinde o zaman yolculuk yapmak, yani bir insanın neredeyse ondan sonra hava ter, şey borusu çok gürültü yapıyordu. Çok arkadaşlar bayağı ondan sonra bütün bayılma geçirdiler. Ondan sonra yemek yemediler. Böyle bir ayıkkın halde kalamadılar. Ondan sonra biz kırk yedi kırk sekiz güne yakın ondan sonra Japonya'nın Sasebo diye bir şehrine yaklaşınca denizaltıları, muhafız gemileri, havadan uçaklar bizi orada karşıladılar. Ondan sonra oradan bizi cepheye hazırladılar. İşte orada tesisatımızı bilmem bütün teşkilatımızı verdiler. Biz oradan cepheye gittik. Ben ordinatım okul şey bölüğünde ikmalla seçildim orada. Ben e, bütün şeyde ondan sonra işte Tugay'ın ihtiyacı olanları dışarıdan, yan depodan, ondan sonra Pusan'dan, bilmem Amerikan depolarından oraya e, Tugay'ın ihtiyacını taşıyordum. Ondan sonra biz orada aşağı yukarı e, bizim işte günümüzde orada şey ateş kesildi, yani e, mütareke imzalandı. E, onuncu ayın onu muydu neydi o, o saate kadar da yani müthiş bir ondan sonra savaş devam etti. O arada o saat geldiğinde kesildi. Ondan sonra biz orada bir müddet geri cephe gerisine çekildi bizim Tugay. Ondan sonra orada biz cephe gerisinde biraz ondan sonra bayağı bir dinlenme yaptık. Orada işte o arada o cephedeki yani o alan bayağı bir e, hava kokusu şey o diyerek oraya bir bazı yerlerden ondan sonra işte kimi yeri yaktılar, kimi yeri şey ettiler. Sonra biz savaş bittikten sonra o cephedeki bulunan mıntıkalara gittik. Oralardaki olan hadiseleri orada yerinde gördük. Bütün işte mevzilerde toplar, tanklar kimisi şey etmiş, tren hatları bozulmuş. Ondan sonra trenler yolda şeyde kalmış. Cephaneler ondan sonra şeyde cephaneliklerde duruyor. Silahlar olduğu yerde ateş edilen yerlerde kalmış duruyor. Öyle öyle gördük. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz elli üçün, elli dördün son, elli üçün sonunda bizi geri yolcu olmaya hazırladılar. Çinçon diye bir şehre, oraya biz gemiye binmeye oraya gittik. Oraya vardığımızda oranın e, Yakını uzağa ne kadar Çin, şey, Güney Kore'nin ondan sonra kadını, çoluğu, çocuğu o yakındaki bulunan bütün halk oraya yığılmış. Bizi bir ondan sonra oradan e, yolcu ettiler ki yani arkamızdan ağlaşan, ağlaşana, el sallayan, bizi uğurlamaya isteyen, bağırışan, çığırışan bizi öyle yolcu ettiler oradan geri dönüş, dönüşümüzde. Yani biz Ankara'dan indikten sonra ben köyüme gel, gelirken kimsenin benden haberi olmayarak geldim ben oraya. Daha karayolları bu Aksaray'ın geçen yollar asfaltla değil bir şey, ham yoludu. Orada indim ben. Oradan sonra köyüme yani haber e, yahut kimsenin haberi yok. Oradan elimde valiz çantamla köye doğru yürüdüm. Kaç çocuk var yolların üstünde. Onları çağırdım. Annem hastaydı benim. Acaba ölü mü sağ mı diye ondan korkuyordum. Çocuklardan sordum. Annemin yani hasta yatıyor olduğunu haber aldım. Köyüme böylece geldim. İşte dünya bu kadar. Ondan sonra işte bu, bu çileleri çektik biz.